Yasaklar kalktı.
Evet.
Ülke normalleşmeye başladı. Yasakların kalkmasıyla birlikte hangi özgürlüğünüze kavuştunuz? En çok neyi özlemiştiniz?
Yürümeyi. <laughs> Yürümeyi, yürüyorum, her gün yürüyorum.
Arkadaşlarımı özledim, öğretmenlerimi özledim.
Temiz hava almak, biraz sosyalleşmek ki uzaktan da olsa biraz biraz mesafeli. Bu insana çok iyi geliyor. Rahat hava almak tabii ki insanın hoşuna gidiyor. Ama korkuyoruz da, çok korkuyoruz. Bir yere dokunalım mı? Veya bir şey yaptık mı? İnsanı korkutuyor tabii ki bunlar da.
Pandemi tüm dünyayı kasıp kavurmaya devam ediyor. Ancak bir yandan da hayat devam ediyor. Ülke genelinde normalleşmenin başlamasıyla birlikte yüksek risk ve çok yüksek risk grubunda olmayan şehirlerde yasaklar kalktı. O illerden biri de Elazığ. Peki Elazığ'da yasakların kalkmasıyla birlikte vatandaşlar hangi özgürlüğüne kavuştu?
Ekonomik anlamda biraz daha rahatladık, öyle söyleyeyim. Daha özgürce hareket edebiliyoruz. Şimdi evde olduğumuz zaman bir şeyler yapamıyorsun, zorlanıyorsun, yaşam standartları çok düşük. Yani bu anlamda biraz daha rahatladı diyebiliriz yani. Ekonomik anlamda daha önemlisi yani.
Sosyal hayat, oksijenli ortam var, eş var, dost var, sevdiklerimiz var. Onların özlemini gidermek daha farklı bir olay oluyor.
Valla normal çarşıda gezebilme özgürlüğüne kavuştum. Benim için en önemlisi bu. Okullarımız açıldı. Onun için çok mutluyuz. Öğrencilerimize kavuştuk işte. Normalde ben öğretmenim. İşte bu özgürlüklere kavuştuk. Şu anda çok mutluyuz.
Gezmek.
<laughs> Çocukları parka getirmek, çocukların parkta eğlenmesi onlar için büyük bir özgürlüktür, büyük bir yasak kalkmasıdır.
Beladan kurtulmak.
Nasıl?
Beladan.
Çok neyi özlemiştin yasakların olduğu süre zarfında?
Gezmeyi, virüs yokken evde tıkılı kaldık. Ya hapsetti bizi.
İnsan arkadaşıyla görüşüyor. İnsan haberdar oluyor bazı şeylerde. Evde kapalı kalıyorsun evde. Zor hayat.
Vatandaş için iyi oldu. Bir nevi ekmek kapısı açıldı. İşte işsizler işine devam etti.
Kimi yürümeyi özledi, kimi okulunu, kimi ise temiz havadan nefes almayı. Özlenen o kadar çok şey var ki ancak herkesin ortak bir gayesi var.
Ama şimdi daha iyi oldu. Ama dikkat etmek lazım. Kalabalık. Yani bu hastalığın en büyük şeyi kalabalıktan uzak durmak lazım. Çay ocakları açıldı, millet gidiyor oturuyor. İyi değil yani. İyi değil. Ama ne yapsın millet işte. Fakat kalabalıktan uzak durmak lazım.
Geziyoruz temiz almayı şey diyoruz dedik de. Fakat işte şu pandemi kurallarına uymuyorlar yani. Mesafeyi korumuyorlar, maalesef korumuyorlar.
Yasaklar tekrar geri mi gelir?
İnşallah gelsin, daha iyi olur.
Hasta olmaktansa gelmesi daha iyi olur.
Ya o güzel bir şey, hoş bir şey. Böyle şeyli gezsek, birbirimizden şeyli gezsek hoş bir şeydir, güzel bir şeydir. Ama birbirimizin içine girip kahvede, o gidiyor çay ocağına girip 10 tane bir araya giriyor. O biri gidiyorsa 20 tane 30 tane bir arada. Bu şeyde bu şekilde bu iş, bu hastalık kalkar mı? Kalkmaz.
Yasaklar da geri gelir.
Yasaklar da geri gelir. Yine aynı şeye devam ederiz.
Yani temizliktir, mesafedir, işte, hijyendir.
Burada halka, insanlığa çok şey düşüyor yani bizlere çok görev düşüyor.
Bayağı bir dikkatli olmamız lazım.
Çok daha dikkat edersek daha rahat günlerimiz olacak. Ama bakıyorum bazı insanlar daha henüz bunun farkında değiller.
Piyasa bizim Gazi Caddesi bayağı bir kalabalık. Bayağı bir sıkıntı.
Yani şu gördüğünüz şey mesafe yok yani. Daha dikkat edersek daha güzel günlerimiz olur. Öyle diyelim.